Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün görüntüsüyle, tadıyla çok güzel, enfes bir bayram tatlısı yapıyoruz. İlk önce irmikli iç harcını hazırlıyoruz. Burada yarım litre süt, yarım su bardağı irmik, güzel karıştırıp ocağa alıp pişiriyoruz. İrmiğimizi koyulaşana kadar pişiriyoruz. Şimdi tatlımızın şerbetini hazırlıyoruz. 2,5 su bardağı şeker ilave ediyoruz. 3 su bardağı su, 1 dilim limon ilave edip kaynamaya bırakıyoruz. Artık tatlımızın yapılış aşamasına geçebiliriz arkadaşlar. Kabımızın içerisinde 50 gram tereyağı var. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı su, bir de yumurta ilave ediyoruz. Üzerine bir tutam tuz ve 2,5 su bardağı unu ilave edip karıştırıyoruz. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Yalnız ben sirke koymayı unuttum. Şimdi ilave ettim. Siz de bir kaşık sirke ilave edersiniz. Hamurumuzu dörde bölüyoruz. Yuvarlak bezeler yapıp Şimdi bol nişastayla yufkamızı açıyoruz. Açtığımız yufkamızı bu şekilde büzüyoruz. Önce cevizlerimizi, cevizlerimizin üzerine de irmikli harcımızı ilave ediyoruz. Tekrar ceviz ilave ettikten sonra kapatıyoruz. Bu şekil kapatıp sonra ortalarından keseceğiz arkadaşlar.
Bu şekil yaptıktan sonra ters çevirip tepsimize diziyoruz. Erittiğimiz tereyağımızı arkadaşlar fırça yardımıyla sürüyoruz. Yalnız arkadaşlar tereyağımızı erittiğimiz zaman köpüğünü alalım ki tatlımız yanmasın. Fırçayla da sürmemin sebebi tatlımızın aralarına girmesi yağın. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında 40 dakika pişiriyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, tatlımız pişti. 5-10 dakika dışarıda beklettim. Biraz ilk sıcaklığı çıkması için. Şerbetimizi de 25-30 dakika kadar kaynattık. Şöyle şu kıvamda arkadaşlar. Şerbetimiz soğuk, tatlımız ılık olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, tatlımız çok güzel oldu. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdiden hayırlı bayramlar. Hoşça kalın.